Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere RGB mouse imleci nasıl yapılır, yani ışıklı mouse imleci nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi renkli olacak ve siz sarı çevreleri görüyorsunuz, öyle olmayacak. Tarayıcımızı açıyoruz. Siz direkt benim arkadaşlar aşağıda, yani açıklamada verdiğim linke tıklayacaksınız. Ben de yapıştırayım. Siz direkt tıklayacaksınız linke. Ve dosya TC'de şöyle bir sayfaya geleceksiniz. Burada 5 saniye bekliyorsunuz. 1 saniye, 0 saniye. Dosyayı indir diyorsunuz. Şurada iniyor. Ben hemen kapatayım. Bunu da kapat. Evet, indi. Buna sağ tıklayıp şöyle sağ tıklayıp klasöre çıkartı tıklıyorsunuz. <clears throat> Ve klasöre geldi şöyle. Tamam, şunu silin. Yani gerekmez. Şöyle. Bu arada RAR'ınız olması lazım. WinRAR bilgisayarınızda yüklü değilse sıkıştırılmış klasör olarak gelir. Bu da olmaz yani. Şimdi arama yerine fare yazıyoruz ve fare işaretçisinin görünümü veya hızını değiştirme var. Buna tıklıyoruz. İşaretçiler diyoruz. Bakın ben burada bütün ayarlamalarını yaptım bunun. Bütün her şeyini yaptım. Siz şimdi göz ata tıklayacaksınız. Masaüstü. Şuradaki klasörü seçeceksiniz. İçinde klasör seçiyorsunuz. Böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar bu birinci. Göz at. Masaüstü. RGB. Bakın birinci ya bu. O yüzden bunu birinci aça diyoruz. İkinci bu. Bakın ikinciyi görüyorsunuz. Göz at. İkinciyi seçiyoruz böyle. Üçüncü, üçüncü, dördüncü, dördüncü. Böyle hepsini sırayla seçeceksiniz. Şu en sondaki kalanlar kalacak. Yani bunlar zaten hiç çıkmaz size. O yüzden bunları yapmıyor. Ve uygula deyip tamam diyeceksiniz ve böyle bir görünüme sahip olacak. Tek böyle görünüm değil, bakın şimdi. Dönmesi bile renkli gördüğünüz gibi. Yazma şeyi renkli şurada. Yani her şeyi yapıyor arkadaşlar. Bayağı bir iyi. Ben de dediğim gibi bunun indirme linkini aşağıda vereceğim. Siz de indirebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sizlere nasıl RGB mouse imleci, yani ışıklı mouse imleci nasıl yapılır bunu gösterdim. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.